Ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum doldu. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı.
Evet, Yusuf'la güzel bir dersten dönüyoruz.
Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum.
Keyfimiz yerinde.
İstediğim yerdeyim.
Sınava az kaldı.
Bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım.
Allah'a şükür bugünkü dersimizi de bitirdik. Son dersimiz. Cumartesi giriyoruz. Pazar günü de sınava gireceğiz inşallah. Hocama da çok teşekkür ediyorum verdiği derslerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum beni iyi dinlediğin için.
Rica ederim hocam.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Aşkım yeni sarhoş. Onca orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, istediğimiz renkte sul. Olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez ve bir kere gül ve senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter ve biz de sınırın ortasında kaybolur gider de sözlerimize ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rapin.